Kur'an çarpsın, ellemek de istemiyorum, ellemek de ya. Bu ne oğlum ya? Ben mısır yapmadım arkadaşlar. Ben mısır yapmadım ya. Oradaydım. Salonda takılıyordum. Bir geldim burada mısır pişiyor. İçinde de bir şey var. Tek başıma takılırken videoyu başlatmak istedim. Sizinle beraber vakit geçirmek istedim birazcık. Kendimi yalnız hissediyorum. O yüzden kamera olunca kendimi yalnız hissetmiyorum. Kamera olunca sıkıntı olmuyor. Spotify'dan da takip etmiyorsanız hala ve hala ve hala ve hala şu aşağıdan takip edebilirsiniz. Zaten çıkıyor, görürsünüz. Size birazcık evi gezdireyim o zaman. Bir günlüğüne ev kiraladım. Harika bir yer burası. Şimdi size evi gezdireceğim. Siz olsanız kiralar mıydınız burayı? Merak ettim yani. Gelin bakalım. Lan nereye gidiyorsun? Burası salon. Burada <laughs> bir tane değil iki tane. Diğeri nerede bilmiyorum şu an. Selam dostum. Selam dostum. Senin ismin... Lan elimi ne alıyorsun oğlum? Gel lan buraya. Birazcık sıkıntılı bir arkadaş ama seviyorum kendisini. Bana bir yanlış olmadı. İşte burada bir tane videom var. Kör kızın evine gizlice girdik. Bu videoyu izliyordum az önce. Benim videom arkadaşlar bu arada. İzleyenler yoruma yazsınlar. Güzel bir ev yani. Burada ne yazıyor lan? Buraya hiç yemin ederim buraya hiç dikkat etmedim ha. Büyü falan mı? Dua falan mı? Ay- ayıkamadım ki aga. Neyse çok kurcalamamak lazım. Burada bir tane aslan var. Buranın sahibi Galatasaray'daymış herhalde, belli yani. Burada bir tane gitar var. Sanat falan. <laughs> Bu ne lan? Bu da kurt herhalde arkadaşlar. Bu da... Ne yapıyorsun oğlum sen? Buradan sonra başka... Nasıl söyleyeyim? Burada... Bu ne lan? Evi çok gezmedim bu arada. Yaklaşık iki saattir buradayım. Hiçbir yeri gezmedim. Videoyu başlattım. Bu ne? Dikkat ölüm tehlikesi diyor aga. Ayı, kuş, geyik, meyik. Ne alakası lan? Arkadaşım da yok ki çağırayım. Yasin vardı. Yasin çağıracaktım. Yasin de işi varmış. TikTok yayını yapıyormuş. Ya Allah aşkına aga, TikTok ne ya? Bu videoya da like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar bu arada. Işığı kapatsam mı? Kapattım ışığı ya. Gençler, burada ayin yapacağım birazdan. Size burada birazdan ayin yapacağım. Burada kedilerin mama şeyi falan var. Burada yemek yiyorlar. Efendime söyleyeyim. Burası mutfak. Ne oluyor lan?
Kim yaptı onu aga? Bunu... Oğlum ben böyle bir şey yapmadım ki. Ben böyle bir şey yapmadım ki aga. Ne var içinde bunun? Bu ne lan? Bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bunu hatırlıyor musunuz eski videolarım? Bu ne lan? Üstün... Üstünde bir şey yazıyor aga. Üstünden ne yazıyor bunun? Arapça bilenler yoruma yazsın da ne alakası var aga? Ne alakası var ya? Ya YouTube mutup harbi çok değişik bir yer arkadaşlar. Benim başıma bir ton muhabbet geliyor bu yüzden bak. Ben video çekiyorum diye benim başıma böyle çok değişik muhabbetler geliyor. Çok sıkıldım artık yani. Bu ne büyü mü lan? Ne oğlum bu? Ellemek de istemiyorum. Kur'an çarpsın. Ellemek de istemiyorum. Ellemek de ya. Bu ne oğlum ya? Ben mısır yapmadım arkadaşlar. Ben mısır yapmadım ya. Oradaydım. Salonda takılıyordum. Bir geldim burada mısır pişiyor. İçinde de bir şey var. Ne alakası var lan? Neyse yiyek bari. Yapacak bir şey yok yani. Yiyek bari. Buradan uzaklaşıyorum ben. Buradan uzaklaşıyorum. Alakasız bir şekilde alakasız bir şekilde evde mısır pişiyor. Beni izlerken mısır, cips, mips yiyor musun? Yiyorsan afiyet olsun kardeşim. Ben yapmadım bunu. Keşke ben yapsaydım da bunu ben yapmadım yani. Bu ne lan? Tövbe estağfurullah, tövbe. Sınanıyorum galiba, yemin ederim. Bu ne oğlum? Şimdi söyleyeceğim söyleyemiyorum, yemin ederim söyleyemiyorum. Arkadaşlar. Kendimi yalnız hissediyorum dedim ya. Aslında böyle muhabbetler yüzünden yalnız hissetmiyorum kendimi ben. O yüzden de sizinle paylaşmak istiyorum. Beni sonuna kadar izleyen herkese buradan selamünaleyküm. Ben Yiğit Alp Çavdar. altı senedir buradayım dayı. Benim başıma altı senedir Illuminati tarafından bir ton muhabbet geliyor. Ben artık çok sıkıldım. Anladın mı? Oturacağım ben burada ya biraz. Vallahi oturacağım ya. Hı, televizyonda ne var? Bu ne oğlum? Otomatik oynat seçeneği çok değişik YouTube'un ya. Kurda baksanız arkadaşlar, kurt nasıl asaletlidir ya. Sizin gibi. <laughs> O ne lan? O ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Kim oğlum?
Az önceki büyüden anlamalıydım. Az önceki büyüden anlamalıydım. Kapı açılmıyor lan. Oğlum, kapı açılmıyor lan. Kay... Nereye gitti? Bismillahirrahmanirrahim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nereye gitti? Az önce buradaydı ya. Az önce... O kadar alıştım ki artık böyle muhabbetlere, o kadar alıştım ki artık. Anlatamam size. Şuraya saklanacağım, şuraya. Kedilerin odasına saklanacağım. Bismillah. Bismillah. Oğlum bu evde neler oluyor? Ben niye kiraladım bu evi? Niye kiraladım? Niye kiraladım? Niye kiraladım? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben ne yaşıyorum bu evde ya? Çıkacağım, çıkamıyorum, çıkacağım, çıkamıyorum. Şuradan çıkmaya çalışayım. Şu, şuradan çıkmaya çalışayım. Aa, burada da tel var. Burada da tel var ya. Ev kiralamayın işte, ev kiralamayın işte. Ev kiralayınca böyle oluyor. Ev kiralayınca böyle oluyor. Ne oluyor oğlum bu evde? Ne oluyor oğlum bu evde? Bayıldı mı lan? Ne oldu buna lan? Bayıldı mı lan? Bu ne oldu oğlum? Bu bayıldı. Hiç gerek yok. Böyle muhabbetlere hiç gerek yok ya. Çıkıp gitmem gerekiyor.